Evet arkadaşlar, bugün Erzincan'ın Konarlı Şelalesi'ne geldik. Burası pek bilinmeyen bir şelale. Yalnız sonbahar olduğu için şelale kısmı kurumuş. Evet, taşlar. Biraz tehlikeli yerler. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım yukarı kısımlarda ne var? Evet. Evet. Bulduk. Tabii buralar baharın daha güzel oluyormuş. Baharın sular daha coşkulu olduğu için daha güzel oluyormuş. Bizim talihsizliğimiz. Evet, sonbaharda geldik. Evet.
Evet arkadaşlar. İşte böyle, burası Erzincan'ın Konalı Şelalesi. Konalı köyünü biraz geçince yolları patika yollar. Yollar sıkıntılı. Maalesef bayağı bir sıkıntı yaşadık gelirken. Ha, yüksek araçlar için, su araçlar için sorun yok. Ama güzel. Dediğim gibi buralara baharın gelinebilir. Bahar aylarında suların daha coşkun olduğunu söylediler buradaki köylülerle konuştuğumuz zaman. Evet, siz biraz geç kalmışsınız dediler bize. Biz de gelmişken bir görelim dedik. Erzincan'ın güzel yerlerinden bir tanesi. Bura pek bilinmiyor. Erzincan'ın işte Çaylı'daki şelale biliniyor. Ama burası da farklı bir yer, farklı bir güzellik. Dediğimiz gibi sular azaldığı için şu anda çok şey yok. Ama güzel. Doğası güzel. Evet, işte karşı taraflar güzel. Yeşillik, orman alanlar. Ve harika bir su sesi var. Gerçekten güzel bir yer. Dağlar, taşlar. Anadolu'nun güzel yerleri. Anadolu'muzun her yeri güzel. Türkiye'mizin her yeri güzel. Gerçekten cennet gibi bir memleketteyiz. Elhamdülillah. İşte taşlar mesela, bakın şu taş ayrılmış. Şu aşağı kısımlar. Güzel bir yer. Böyle yüksek yerde oturacaksın saatlerce. Su sesini dinleyeceksin. Çok güzel. Çok güzel. Gelmekte tabii biraz zorlandık. Bizim aracımızın altı alçak olduğu için bayağı bir zorlandık. Ama kimseler yok. <laughs> Biraz korkutucu. Sadece öyle bir iki tane köylüye denk geldik. Çoban arkadaşlara denk geldik. Onlar da şu yukarıda zaten hayvan otlatıyorlar. Onların dışında kimse yok. Biraz korkutucu yerler. <laughs> Ama harika, güzel. Her yerden su sesi geliyor. Her yerden su sesleri geliyor. Buraya gelecek arkadaşlar bahar aylarında gelmesini tavsiye ederiz. Çünkü bahar aylarında sular daha çok oluyormuş. Karların erimesiyle. Evet, bakın.
Yukarılardan her yerlerden sular geliyor. Her yerlerden sular geliyor. Evet. Harika. Her yerden su sesi geliyor. Bir bakalım, bir içelim bakalım tadı nasılmış ya. Harika. Soğuk. Harika. Çok harika. Evet, burada şöyle bak. Tahminim şunlar mezar taşları gibi. Büyük bir ihtimal evet. Buralardan eskilerden kalma eski mezarlıklara benziyor. Muhtemelen. Evet, doğrudur. Bir alt başta var herhalde, şu çocuk mezarı gibi bir şey. Evet. Bunlar mezar. Çok eski mezarlara benziyor. Çok eski mezarlara benziyor. Allah'tan bu mezarları kazmamışlar. Evet. Harika. Evet. <laughs> Çocuklar ileride bıraktık onlar. Buralara gelmediler. Harika, güzel, mükemmel. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Harika su sesi. Her yerlerden su sesi geliyor. Müthiş. Evet arkadaşlar, buralar böyle. Dediğim gibi buralara gelmek isteyenler bahar aylarında gelsinler. Bahar aylarında sular daha coşkun oluyormuş. Daha güzel oluyormuş. Daha yeşil oluyormuş. Biz biraz talihsiz bir zamanda geldik ama yine de güzel.
Harika bir yer. Gelmiş olduk, görmüş olduk. Ve bunu da siz değerli dostlarımıza paylaşmak istedim. Zaten kanalımızın ismi de Anadolu'm. Anadolu'nun gittiğimiz, gördüğümüz güzel yerlerini kanalımızda paylaşmak istiyoruz. Abone olmak isteyen kardeşlerimiz abone olabilirler. Olmayanlar da canı sağ olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Güzel günler diliyorum. Anadolu'nun her yerini gezmemiz gerekiyor. Gerçekten ülkemiz çok güzel. Harika. Gittiğimiz her yerlerin ayrı bir güzelliği var. Ayrı bir özelliği var. Ya elin gavurları, elin yabancıları geliyorlar, görüyorlar, dolaşıyorlar, geziyorlar. Ama biz gelemiyoruz. Bakın şurayı bile bilmiyorduk. Yani Erzincan'ın çoğu kişi bilmiyor burayı. Soruyoruz ya böyle bir şelale varmış. Nerede? Kimse bilmiyor. Halbuki güzel, harika yerler. Buralar gelinsin, görülsün. Bir de bu Tercan Belediyesi'ne seslenmek isterim ya. Buraları biraz tabelalar koyun bu yollara. Yani insanlar görsünler, bilsinler, gelsinler, gezsinler. Kardeşim memleketimizin her yerine turistler gelsinler. Her yerini gezsinler. Yani turizm çok önemli. Bunu da buradan dile getirmek istedim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Ve biz biraz daha buralarda bu su sesini dinlemeye devam edeceğiz. Herkese selamlar, hayırlı günler.